Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik balık burcuna. Bakalım balık burçları Ağustos ayında sizi neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur sevgili balıklar. Her şey gönlünüzce olsun. Ve bu ayı da tamamladık. Şükürler olsun. Ve bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haberdar olursunuz sevgili dostlar. Evet, siz duygusal insanlarsınız, su burcusunuz, kupa kralı çıktı. Merhametlisiniz, iyilik seversiniz, sezgileriniz çok güçlü, bu sizi yansıtan kart. Oturmuş düşünüyorsunuz niyetinizi. Niyetiniz iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, artık her neyse. Ama siz korku çalıştırıyorsunuz sevgili balıklar. Daha önce acılar yaşamışsınız, kötü tecrübeler var orada. Tekrarından korkuyorsunuz. Size diyor ki aynı şeyleri yaşamayacaksın. Biraz topraklan, aşırı stres yapıyorsun. Evet, tekrar korku kartı. Evet, korkularınız var demiştim. <coughs> Korkular, aldatılma korkusu, darbe alma korkusu ya da gergin rüyalar görüyorsunuz. Bilinçaltı rüyaları. Diyor ki planlarını tasarlama fırsatı. Sezgilerine kulak ver ve korkularınla yüzleş diyor. Gergin görünüyorsun ve stres çıktı. Değnek şövalyesi. Sabırsızlanıyorsunuz bir şeyler için. Bir an önce olsun istiyorsunuz. Hızlı hızlı bir sabırsızlık enerjisi var. Belki de bir haber alacaksınız hızlıca. Ve sanki bu haber olumsuz bir haber. Burada da kılıçların beşlisi, dedikodu haberi alabilirsiniz ya da hani iftiralar, dedikodu, entrikalar, arkadan dönen İşler, bir sürü olumsuz şey var burada. Ne kadar olumsuzluk varsa aklınıza gelen burada var. Hillekarlık, düzenbazlık. Ya siz böyle düşünüyorsunuz ya da etrafınızda böyle insanlar var. Ama siz kendinize güveniyorsunuz. <clears throat> Ben her şeyi yapabilirim, elimden her şey geliyor diyorsunuz. Şşt. Unuttum ben sizin sesinizi. Her türlü imkan var elimde diyorsunuz niyetinizle alakalı. Ve sırlar var. Bir şeyleri öğreneceksiniz. Sanki saklanan, gizlenen bir şeyler var. Pat diye çıkacak ortaya. Azize kartı bunu söylüyor. Ya da siz merak ediyorsunuz. Ve evet, gerçekten stres var üstünüzde sevgili balıklar. Sıkıntınız var, stresiniz var, belki çok yoğun çalışıyorsunuz, belki çok yoruluyorsunuz, belki de boynunuzda, belinizde, sırtınızda ağrılar var. Sorunlarınız çok ama bitmesine az kalmış. Çünkü siz şu an görmüyorsunuz ama selamet karşıda. Selamete çıkacaksınız. Şşt, tamam, bitireceğim, bari susun burada. Ve kaçış enerjisi var, kılıçların yedilisi. Belki çekip gitmek istiyorsunuz. Bir şeyleri bırakmak istiyorsunuz. Ya tatil istiyorsunuz ya işte ilişkiden ya da işten, kariyerden, eğitimden, her neyse yaşadığınız yerden gitmek istiyorsunuz. Gözyaşı var. Geçmişte kayıplarınız olmuş belki de, maddi manevi. Düşünüp düşünüp üzülüyorsunuz. Diyor ki geçmişi bırak. Zaman, her şerde bir hayır vardır diyor. Arkanı dön bak. Yeni mutluluklar, yeni fırsatlar var. Ve karşılaşma var. Bakın, bekarsanız hayatınıza ruh eşi geliyor. Biriyle karşılaşabilirsiniz ya da karşılaştınız, o kişiyi düşünüyorsunuz. Ya bir iş görüşmesi, ya kariyer görüşmesi, ya sağlık, ya eğitim, bir görüşmeniz var. Bu görüşme çok iyi geçecek. Evet, duygusalsınız, sezgileriniz çok yükselmiş bu ara. Hayalleriniz var, gelecek hayalleriniz olabilir. Bunlarla ilgili rüyalar, işaretler gelebilir. Bunlara dikkat edin. Tekrarlanan harfler, rakamlar, sizi durduran bir aksilik. Haberci rüyalar. Evet, sıkıntılı bir dönem bitiyor hayatınızda. Bakın, zafer sizin, kılıçların ası.
Bir şeyleri başarıyorsunuz. Korkularınız da bitiyor, endişeleriniz bitiyor, zorluklar bitiyor. Evet, bir sabırsızlık enerjisi var. Bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Bir an önce olsun diyorsunuz. Ama siz zaten tuttuğunuzu koparan bir insansınız. Elinizden her şey geliyor diyor. Size yardım edecek insanları yanınıza çekebilirsiniz. Ve evet, aşırı stres var üstünüzde sevgili balıklar. Ermiş diyor ki sakin ol. Çözümler gelecek mutlaka, yolun aydınlanacak ama dua et, meditasyon yap. İç huzur elde etmen gerekiyor. Huzura ihtiyacım var. Sakinlemeye ihtiyacım var. Evet, kutlama kartı, kupaların üçlüsü. Kendine güveniyorsun, yapabilirim diyorsun, yapacaksın ve kutlama var. Niyetin gerçekleşiyor. Evet, denge kartı diyor ki artık hayatında her şey dengelenecek. Duyacağın şeyler güzel şeyler de olabilir. Hayatına huzur gelecek. Gerçekten sağlıkta bir sorun varsa düzelecek. Ve bolluk, bereket var. Kupaların dokuzlusu, kazancında artış olabilir. Çünkü burada gelir artışı var. Mutlu mutlu oturuyorsunuz. Gelirinizi dizmişsiniz. Çok yoğun çalışıyorsunuz. Belki çok da kazanacaksınız ve sürpriz gelişmeler var. Bakın burada tılsımların yedilisi, yetmeyen bir gelir, az gelen para ya da ağır giden işler ama sürpriz gelişmeler olacak diyor bu konuda ve güzel güzel haberler geliyor sevgili balıklar. Sizi mutlu edecek haberler bunlar. <clears throat> Ve bakalım kehanet kartımız ne diyor? Evet, evrenin mesajları, bir dilek dile ve evrenden 7 gün içinde olacak mesajı bekle. Olağanüstü bir olay, sayılar, rehber hayvanlar, renkler yaşadığın zaman evren senden yana demektir diyor. Evet, bu ara çok mesaj alacaksınız evrenden. Sizler çünkü duygu insanısınız, sezgileriniz çok güçlü, daha da güçlenecek.
Ve ikinci çakra. Bakın ikinci çakranızda sorun var. Ya tıkanıklık, çakranız tıkalı ya da sağlık sorunu var. Kasıklarınızda olabilir. Bu yumurtalıklarınızda olabilir, bağırsaklarınızda olabilir. Buna dikkat edin diyor. İkinci çakra uyarı veriyor. Evet canlarım, kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Kendi özel bakımlar yaptırmak isteyenler Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.